Toplumun her kesiminden Terörsüz Türkiye sürecine yönelik destek açıklamaları gelmeye devam ederken, Gaziantep'te de sivil toplum kuruluşları yaptıkları basın açıklamasıyla sürece destek verdi. Önder İmam Hatipliler Derneği'nin binasında düzenlenen basın açıklamasını platform adına Remzi Yılmaz okudu. Terörsüz Türkiye sürecini desteklediklerini belirten Yılmaz şunları söyledi.
Verecek Terörsüz Türkiye süreci için atılan her adımı kıymetli buluyor ve desteklerimizi sunuyoruz. Ülkemizin geleceği adına büyük önem taşıyan bu süreci yürekten desteklediğimizi kamuoyuna duyuruyoruz. Ülkemizin onlarca yıldır maruz kaldığı, bin yıllık kardeşliğimizi zehirleyen, kaynağı dışarıda terör ve şiddet ortamı sadece toplumumuzun huzurunu ve devletimizin bütünlüğünü değil, aynı zamanda ekonomimizi ve sivil siyaseti de derinden etkilemiştir.